Derin mavi sularda, ışıltılı mercan resiflerinin arasında küçük ve meraklı bir balık yaşardı. Adı Luna idi. Luna, gök mavisi pullarıyla denizin içinde bir yıldız gibi parlıyordu. Okyanusun en neşeli balıklarından biriydi. Ama içinde hep bir tuhaf his vardı. Sanki ait olduğu yer burası değildi. Sanki başka bir dünyayı keşfetmesi gerekiyordu. Bir gün Luna suyun yüzeyine doğru yüzerken yukarıda kıyının yakınlarında bir şey gördü. İnce, uzun bıyıkları olan, pofuduk kuyruğuyla dikkat çeken altın sarısı tüylü bir yaratık. Bu bir kedi. Ama sıradan bir kedi değil. Gözleri deniz kadar derin, tüyleri güneş gibi parlayan bir kediydi. Adı da Leo idi. Leo sahilde oturmuş, patileriyle suyu nazikçe okşuyordu. Denizin dalgaları ayaklarına dokundukça mutlu oluyor, bazen suya eğilip içini görmeye çalışıyordu. O an gözleri Luna ile buluştu. İşte o an Luna ve Leo'nun hikayesi başladı. Luna her gün kıyıya biraz daha yaklaşıyor, Leo ise sabahları sahile gelip suya bakarak Luna'yı bekliyordu. Göz göze geldiklerinde zaman duruyor gibiydi. Ama ikisi de içten içe biliyordu ki biri suyun içinde, diğeri karadaydı. Fakat bu onları asla durdurmadı. Luna, okyanusun derinliklerinden topladığı renkli deniz kabuklarını Leo'ya getiriyor. Leo ise sahilden topladığı küçük taşları suyun içine atarak Luna'ya gösteriyordu. Kendi dillerinde birbirlerine sevgilerini anlatıyorlardı. Ama bir gün Leo'nun ailesi ona kızdı. "Artık sahile gitme Leo, kediler sudan uzak durmalı," diye uyardılar. Fakat Leo'nun kalbi sahildeydi. O yüzden ailesini dinlememeye karar verdi. Okyanusun altında da benzer bir durum vardı. Luna'nın ailesi ona, "Biz balıklar karadakilerle arkadaş olamayız. Hele hele bir kediyle. O bir avcı," dediler. Fakat Luna, Leo'nun gözlerinde bir avcının bakışlarını hiç görmemişti. Onun içinde sadece merak ve sevgi vardı. Luna ve Leo farklı dünyalarda olsalar da birbirlerini görmekten asla vazgeçmediler. Fakat zamanla ikisi de hüzünlenmeye başladı. Leo, Luna ile gerçekten birlikte olabileceği bir yol olmadığını düşünüyordu. Luna ise her geçen gün Leo'dan biraz daha uzaklaşmak zorunda hissediyordu.
Bir gün büyük bir fırtına çıktı. Deniz dalgaları sahile kadar yükseldi. Leo, Luna'yı düşünerek korkuyla kıyıya koştu. O sırada büyük bir dalga onu içine çekti. Leo kendini suyun içinde buldu. Çırpınıyor, nefes almakta zorlanıyordu. Okyanusun derinliği onu aşağı çekiyordu. O anda Luna hızla yanına geldi. "Sakin ol Leo, beni takip et," diye seslendi. Leo, Luna'nın peşinden giderken Luna onu balinaların dinlenmek için kullandığı sığ bir mağaraya götürdü. Burası denizin içinde ama oldukça yüzeye yakın, nefes alabileceği bir yerdi. Tam o anda Luna bir karar verdi. Ben buraya ait değilim diye düşündü. Leo da buraya ait değil. Belki de kendi dünyamızı yaratabiliriz. O günden sonra Luna ve Leo okyanusun kıyısındaki mağarada yaşamaya başladılar. Luna suyun içinde ama kıyıya çok yakın yüzüyor. Leo ise mağaranın kayalıklarında dolaşıyor, bazen suya patisini daldırıyordu. Leo'nun ailesi onu aramak için kıyıya geldiğinde onu sudan çıkmış ama mutlu bir şekilde yaşarken buldular. Luna'nın ailesi de denizin içinden onları izledi. Hiçbir şey söylemediler. Ama bir süre sonra Luna'nın mutlu olduğunu görünce onu olduğu gibi kabul ettiler. Kara ve deniz belki de hiçbir zaman tamamen birleşemezdi. Ama Luna ve Leo kalplerinin birbirlerine ait olduğunu biliyorlardı. Ve böylece bir balık ile kedinin aşkı su ve kara arasında imkansızın mümkün olduğu yerde yaşanmaya devam etti yıllarca.